Arkadaşlar ben Oğuzhan, fs19 İtalyan serimizin 15. bölümünden herkese merhaba diyorum. Bu arada iyi akşamlar dediğim, şu an akşam çekiyorum videoyu. Gündüzden iki video attım bildiğiniz üzere, izlediğiniz çok teşekkür ederim. Dediğim üzere zaten size her zaman videolarda sözüm vardı. 500 görüntülemeye ulaşınca bir diğer bölüm gelecek diye. Baktım 450'yi geçmiş. Hemen ben de geçtim laptopun başına, dedim hemen çekeyim, düzenledim falan derken onlar zaten gençler işini biliyor. Gençler vazifesini biliyor. Onlar 500 de yapar, 1000 de yapar dedim. O yüzden hemen dedim bölümün başına geçtim. Şu anda sizlerle 15. bölümü inşallah halledeceğim. Sizler de umarım beğenirsiniz bu bölümü diyorum. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen bölümümüze başlayalım. Öncelikle map'imizi açmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar inanır mısınız, biraz sonra göstereceğim. Garajda hiç traktörümüz yok. Bütün traktörler sağda. Hepsini sırayla göstereceğim size. SC'ye basalım bir. İneklerin durumu vahim, farkındayım. Ona da bakacağız. Evet, bu traktörümüz ne olmuş? Öncelikle şundan başlamak istiyorum ben. Bu ne olmuş? Ha, bunu bir işçiden çıkmış. Tarla yamuk ya. Şunu bir işçiye verelim. Bugün çok işimiz var. Bugün hasat. Hasatla devam ediyoruz. Çeltik biçer yani birini sattım. Yani çünkü çeltik çok zarara uğrattı bizi. Fazla para kazanamadım. Bu arada bu biçer bizim değil. Bu biçer bizim komşunun Hasan abinin. Bizim biçerimiz sahada çalışıyor. Dedim yetmeyecek dedim. Kiralayayım ben senden belli ücret karşılığı dedim. Sağ olsun o da verdi biçerini. O onu. Şimdi bunu gördünüz. Burada da bitmek üzere gerçi ama gördüğünüz üzere çeltik yerini sürüyoruz. H metre New Holland'la kültivatör çekiyoruz buraya da. Buradaki ekibimiz de işte ekim dikim işlerini yapıyorlardı. Bitirmişler herhalde. Gördüğünüz üzere burada tüm osamıza kanal akıyor en son. İşte şimdi biz de gördüğünüz gibi garaj iş traktörümüz yok. Şurada bizim 135'lere geçeyim. Ben bir yem karmıştım. Unutmadan onu vereyim. Hayvanlar da aç kalmasın. 640'ı <laughs> traktör kepçeye çevirdik. Yani Hasan Eres'in ve buradan tekrar selam gönderip teşekkür ederiz 640 için. Ön yükleyici eklemesi çok iyi oldu. Yani iyi kötü işimizi görüyor yani. Daha iyi bir manevra kabiliyeti, böyle daha hızlı bir şey yapacağız tabii ki de. İyi bir traktör bulacağız. Vallahi bu arada çok teşekkür ederim ben size dedim. Siz izleyin yeter ki diyorum ya. Siz izleyin, ben her saat başı video atarım. Hiç sıkıntı değil. Bunu da izleyin. Gece 11'de size 12'de ben size bir video daha atayım. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki siz destek verin. Hayvanlar vallahi aç ölüyor da. Tamam güzel. İstop ettiğimizde veriyor mu? Güzel veriyor. Tamam. İsterseniz biz vakit kaybetmeden neye geçelim? Biz şu Hasan abinin içerine geçelim önce bir. Şunu ineyim ben şurada. Evet. Onu bizim içerimiz farkındaysanız biraz daha koyu sarı. Biraz sonra yanına varınca göreceksiniz. Çalışma lambalarımızı yakalım. Çalıştıralım. Haydi bakalım.
Dedim normal balya ihtiyacımız yok. Dedim ben de yulafı toz saman biçeyim. Samanı kullanırız. Artanı satarız dedim. Onu hasıl halim içeride şöyle işten kullanalım. Burada gübremiz birikiyor gördüğünüz üzere. 640'ımız da orada. <laughs> Traktör kepçemiz yani bir süreliğine. Ve bu bölümde tabii ki de sürprizim de var. Bu bölümde yeni traktör alacağız. Ben size ne dedim? 10. bölüm itibaren her bölümde traktör alacağız. Evet, bizim biçerdöverimiz orada çalışıyor. Gördüğünüz üzere sabahtan işçimiz şey yaptı. Benim kendi maaşlı işçilerim var bildiğiniz üzere. Şu an o çalışıyor. Yani tarlayı bayağı bir bitirmiş. Garip ekilse de olsun. Ona da buradan bir selam verelim. O da toz toz yapıyor ya. Toz toza devam. Bu arada Nail Ataç'a da çok teşekkür ederim. Patozlu biçerini yapımcısı bildiğiniz üzere. O da hatta böyle gönderi falan paylaşıyor. Toz toza devam diye. Çok güzel bir söz. O sözü de buradan tekrarlamış olayım onun adına. Toz toza devam. Evet. Biz de buraya girelim bu tarlaya. Şimdi bastık. Öne indirdik. Evet. Ha, karıştı açma. Bu arada bizden böyle açık sarı alsaydık ya. Vallahi iyi oluyormuş ha. Açık sarı alabilirmişiz bence. Bence alınır. Niye alınmaz? Evet, haydi bakalım. Bugün büyük ya harmandayız. Bugün bayağı büyük harman işimiz var. Hemen bunu da işçiye vereyim. Biraz sonra bakacağım bunlara. Önce bir etrafı yoluna koymam lazım benim. Her videoda <laughs> bir iş yığını oluyor gençler. Kusura bakmayın. Evet. Bir kez sürprizimiz neydi bizim? Burayı biliyorum biraz garip oldu. Burayı fazla göstermeyeyim. <laughs> Bu tarla harap durumda. Çünkü haşadı çıktı buranın. Erkut'un <laughs> suçu hep. Karşı da öyle oldu ama yapacak bir şey yok. Bu seferlik hasat böyle olsun. En azından elimizde mükemmel bir her şey tam bir tarla var en azından. Şimdi bizim sürprizimiz neydi? Baktı traktör yetmiyor abi. Traktör yetmiyor. Hem çeşitlendirmek adına çiftliğe bir değişik renk gelsin. Ya dedik hep kırmızı mavi takılıyoruz. Turuncu takılıyoruz. Neden yeşil renk traktör yok değil mi? O yüzden de bugün yeni bir traktör alacağız. İstek birkaç kişi demişti sadece. Ama kendimin çok istediği bir traktör. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Tahminler şu an gelmeye başlamıştır diye düşünüyorum. Evet, küçük traktörümüze geçmeden önce tabii ki de kredi çekeceğiz. Borcumuz bu arada biçerdöver satınca birazını ödedim. 300 bine indirmeyi başardım ama geri çekeceğiz tabii ki de. Şöyle. 350 bin olsun. Ödeyeceğiz inşallah. Hasat paralarını falan. Hayvanlardan gelen parayla çıkacağız içinden. Şöyle küçük traktörlere gelelim. Burada çok bunu kepçeli de kullanacağım aynı zamanda. Çok böyle sevdiğim bir traktörümüz var. Gördüğünüz üzere bu Deus var 4080. Çok aşırı derecede bayıldığım bir traktör. Manevra kabiliyeti falan çok iyi. Özellikle kepçe takarsanız yani tadından yenmez diyebilirim size. Semih Çengel'e buradan teşekkür ediyoruz. Onlar yaptı biliyorsunuz. Onlar kanalından bulabilirsiniz. Zaten YouTube'da da var. Ön yükleyici acaba şimdi mi eklesem? Ön yükleyiciyi şimdilik eklemeyelim. Yani şimdi böyle biraz değişik durdu. Biz böyle yapalım en iyisi değil mi? Evet, böyle yapalım.
Tamam, biz böyle 67 bine satın alalım. Zaten fazla da bir özelliği yok. Hadi bakalım, bismillah. Yeni traktörümüz hayırlı olsun. Umarım <laughs> çok bir talep gelir çiftlikte durması için. Çünkü çok talep gelmezse, aksine çok traktör sat talebi gelirse bildiğiniz üzere zaten ne yapıyorduk? Biz satıyoruz abi. Yani sonuçta traktörü satıyoruz. İnsanlar istemezse zorla durdurmaya gerek yok. Çok güzel ama yani. 640'ı belki geri verebiliriz. Buna şey yapabiliriz yani. Ben bunu kepçe traktör yapmak istiyorum aslında. Manevra kabiliyeti çok iyi. Kubota'dan sonra, tabi bu benim sürüşümden <laughs> kaynaklanıyor şu an. Kubota'dan sonra yani gerçekten manevrası en iyi traktör diyebilirim oyunda. Gayet iyi. Özellikle kepçeli olarak kullanırsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız abi bu traktör. Bu traktör sağlam, iyi. Şimdi saman arabamızı takalım. Bir tane daha saman arabası belki alabiliriz gidişata göre ama bakalım. Şimdi devam edelim şöyle. Haydi bakalım. Abi traktör yetmiyor şu an ya. Var ya, traktör yetmiyor. Traktör yetmiyor abi. Haydi bakalım. Gayet güzel. Bir yerden biraz da yüksek zaten. Bu 4 çeker değil bildiğim kadar çift çeker olması lazımdı ama şu an çok emin olamadım ama 4 çeker zannetmiyorum. 80 beygir traktör 4 çeker olamaz herhalde, değil mi? Çünkü yerden biraz yüksek. Çift çeker olduğu kesin de genelde çift çekerden sonrası yerden yüksek oluyor. Bak şu an görüyorsunuz yerden bayağı bir yüksek. Tamam, orayı yapsın. Biz de bunu buraya götürelim. İşlerimiz çok yoğun bugün ya. Şimdi biz ne yapalım? Traktörlerimizi şuradan bir getirelim. Bunların işi bitmiş çünkü. Çiftler bir toplayalım traktörlerimizi. İple artık şey çekeriz herhalde. Kasa çekeriz. Haydi bakalım. Gidelim. Bunları da yapmamız lazım gençler. Biliyorum. <laughs> Patozlu biçer izlemek istiyorsanız size biraz sonra söz veriyorum. <laughs> En ince detayına göre patozlu biçeri tekrar göstereceğim. Çok talep geldi çünkü ona. Yorumlarınızı ben tek tek okuyorum. Bu yüzden hani yorumlarınızı yazın videodan sonra diyorum. Çok talep geldi. Hani patozluyu kullan, patozluyu kullan diye. Dedim o yüzden kullanalım dedim. Servetimiz orada kalacak. Çünkü bunları ikinci gübrenin atılması gerekiyor. O yüzden abi servet orada kalacak. Evet. Şuna bir geçelim 70-56'mız. Tamamdır. CTRL F yapıyorduk. Tamam. Bizi takip eder o. Hadi dostum. Takip et sen bizi. Şimdi bu sefer yolu karıştırmayacağım. <laughs> Bu sefer milletin tarlasından geçmek yok. Sonra azar işitiyoruz çünkü. Gel bakayım, geliyor musun? Arkada tabii bir sürü tohum gübre var. Kalkamadı bir an. Hadi bakalım. Reis. Mehmet Kuşçu kardeşim. Sana çok teşekkür ederim bu traktörü videona kullanmama izin verdiğin için. Haydi bakalım. Sana da buradan selam göndereyim. Bu arada Hava Şen, sana da buradan selam göndereyim. Videoda ismimi okur musun demişsin. Yorum atmışsın. Sana da selam göndereyim. Kendinize sen de dikkat et. Sağlığınız, sıhhatiniz inşallah yerindedir. Şuradan geçelim ya. Bize bir şey demezler değil mi? Tamam. Biz saçmalarsak arkadaki de saçmalıyor. Çünkü bizim saçmalamamız lazım. Biz son kaleyiz. Şöyle hızlıca gidelim. Çok mu hızlı gittik acaba ya? Geliyor tamam. Çünkü bu follow me'de çok hızlı gittiği zaman şey oluyor. Onlar da işini bitirmiş. Onlar da sonra şey yaparız.
Tamam. Geliyor değil mi abi? O gelsin, sıkıntı yok. Çok da arayı açarsa kalırsa da kalsın arabanın arkasında. Uçağımız da orada. Bildiğiniz üzere. Uçağımızı da getirdik. Şu reisi bir yıkamamız lazım ama ha. Bence şu reisi bir yıkayalım. Hop. Sen şuraya bir çıkaralım. Reis. Heh, tamam haydi bakalım. Dostum seninle şu anlık bir işimiz yok. Sen burada usul usul bekleyebilirsin. Sen burada bekle bakayım. Bizim bunun işimiz var. Bunu bir yıkayalım. Aslında yıkamaya da gerek yok. Aynı yıkamayalım. Çünkü kullanacağız şimdi. Biz komple hasattan çıkınca yıkarız artık. Bizim remoklarımız nerede? Remoklarımız, remoklarımız, tınazlarımız nerede bizim? Aynen orada. Şuralardan geçelim. Sıkıntı yok. <laughs> Yengeniz evde değil. O yüzden sıkıntı değil yani. <laughs> Çimleri çiğneyebiliriz. Gelirse canımız okur ama o ayrı. Haydi bakalım. Şimdi ben ne taraftan çıkayım? Şurada uçak var. Şuradan çıkayım ya. Şuraya iyidir. Uçağı da çok çarpmayalım. Uçağı başka koyacak yer bulamadım. Kaldırması kolay olsun diye başka yer koydum. Şimdi ne alemde bizim biçerler acaba? Deposu doldu mu? Uyarı verdiler mi acaba? %100 gübreliydi çünkü arazilerimiz. Bunu çıkalım abi ya. Ha, tamam güzel o bitirmiş. Sıkıntı yok. O zaman haydi bakalım buraya. Evet sen burada bekle bizi. Koş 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 koş. Evet patozumuz burada. Güzel yapmış ya. Doldu mu acaba deposu, onu merak ediyorum. Aynen, o kadar da dolmamış yani. Olsun. Haydi bakalım. Hop şuradan gidelim. Bizim biçerimiz aslında sarı gibi ama bizim biçerimizin rengi biraz. O bana daha sarı geldi. İkisinin aynı mı acaba? Allah. Bilmiyorum, şu an bir karşılaştırmak istiyorum yan yanayken. Bir bakacağım. Bir bakacağım yani yan yanayken. Tamam haydi bakalım sen çalış orada. Aynen onunki açık sarı, bizimki biraz daha koyu sarı değil de sarının biraz daha koyu tonu gibi bir şey. Güzel. Ya bu tarlamızda böyle oldu gençler, dediğim gibi zaten biliyorsunuz önceki videolardan, kusura bakmayın. Bu bir sefere mahsusluk bir hata diyelim. Neden böyle yaptı bilmiyorum. Onarımları da tamdı. Belki oyunda o an bir bug oldu. Dediğim gibi olabilir öyle şeyler yani. Ne yapalım? Oldu artık. Gönüller bir olsun. Ne yapalım? Samanımız.
Samanımız geliyor, tamam, sıkıntı yok. Saman gelsin abi. Samanı satacağız biz. Saman kurtaracak çünkü. Abi iyi oldu ha. İki biçer fikrim umarım beğenmişsinizdir. Çünkü bayağı iyi oldu. Hoş oldu. Şimdi sen ne yaptın burada? Ay sen ne yaptın ya? Bu yalakla bir derdi var bu işçilerin ama <laughs> anlamıyorum. Geri geri çıkabilecek misin acaba? Aa, iyi bari çıktım. Güzel. Güzel çıktım bari. En azından sıkıntı yok. Sen gel bakalım şöyle. Artık tamam, bu kalsın burada. O bir bitmiş zaten. Şu traktörümüzü şuraya götürelim. Hemen yakın olsun içerilere. Ya bu arada ben şu diğer tarlaya da mı acaba kanol eksem diye düşünüyordum da. Bilmiyorum hani oraya da kanol eksek mi acaba? Kanolada para var mı acaba? Ne dersiniz? Kanola mı takılsak? Ama biz en iyisi oraya da kanola ekelim bence ya. Bence kanola ekelim. O zaman oraya taban gübre satmamız gerekecek değil mi? Tarlanın o kısmını silmek istiyorum ben ya. Orası sıkıntı çıkarıyor çünkü. O tarlayı ben silmemiştim. Nerede o? Boyamaya girelim. Sıkıntı çıkarıyor çünkü hani her seferinde sıkıntı çıkarıyor. Sürekli hani videolarda özellikle size bir zaman kayboluyor. Ben de farkındayım hani. Siz de bazen sıkıldığınız oluyor. Tam ben sırt yaparken şurada. O yüzden ne yapıyoruz? Demokrasiye çareler tükenmez diyoruz ve hemen nerede bizim çimimiz? Çok mu oldu acaba bu yol? Ne demek bu arsa benim değil ya? Bu arsa benim değilse kimin o zaman burası? Mülkiyet hakkı diye bir şey var. Şöyle biz bence silelim. Hiç sıkıntı çekmemek adına. Hop hop hop. Şöyle güzel oldu. Gayet iyi oldu bence. Ne dersiniz? Şuradan da az bir şey silmek istiyorum köşeler. Şöyle. Ha. Şöyle iyidir abi ya. Şöyle. Rahat edelim ya, değil mi? Yani sürekli sürekli bir yalağa düşme, yalağa düşme falan oluyor. Sıkıntı oluyor abi, sıkıntı. Bu işler sıkıntılı işler. Yolda mod yaptık. Neyse hadi artık çok da sıkıntı değil. Evet, sanırım tarlamız biraz daha düzgün oldu. Şuradan da bir işlem yapacağım. Şöyle. Biliyorum şimdi tarla verim gitti diyeceksiniz de önemli olan benim gözümde her zaman verim değildir. Yeter ki işçi sıkıntısız çalışsın. Çünkü gençlerin tek oynadığım için işçiler benim için çok önemli. Kesinlikle işlerini doğru yapmaları gerekiyor. Yoksa <laughs> çiftlik batabilir, iş karışabilir ortalık. Burayı da güzel bir hayvan ahırı olur. Başka bir yapı olur. Buraya da güzel planlarım var. Yani burayı boşuna silmiyorum. Bir şeyler düşündüm buraya. Sürpriz tabii ki de. Şimdi söylemeyeyim, tadı kaçmasın. Böyle bir şeyler düşündüm. Ama adamlar çalışıyor. O zaman biz buraya bir taban gübre satalım. Bir servetimizi getirelim. Artık burayı baş verince atarız. Servet gelsin bakalım.
Haydi bakalım. Bu arada böyle seviyorsunuz sanırım, sizin hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Böyle hani bir videoda tek iş değil de böyle hani her işi yapıyoruz gördüğünüz gibi hani. Bazıları çünkü merak ediyordu. Video dışında çok oynuyorsun. Hani bize video yetiştirmek için dediler. Sağ olsun hani bunu bile düşünmüşler. Yani çok incesiniz. Teşekkür ederim. Yani ne yapıyorsun falan diyor. Hani video dışında. İşte bunu yapıyorum ben video dışında. Her işi yapıyorum yani önüme ne gelirse. Ne varsa yapıyoruz. Allah ne verdiyse. Burada bir su dermeni var ama burada iyiymiş. Yani burada bir şey satış noktası ama satarız buraya da ya. Allah yapma. Yapma yapma. Oh. Bir an <laughs> ödüm ağzıma geldi. Hop sakin gidelim yine de. Fazla strese gerek yok. Sakin sakin gidelim. Orayı da çevirelim. Sonra bizim patoz biçerlerine bir bakalım. Ne durumdalar? Evet, bayrağımız dalgalanıyor. Havalimanı <laughs> gibi o zaman uçak da var. Hani her şey var abi çiftlikte. Güzel. Daha neler neler alacağız. Her traktör alacağız abi. Ne kadar Türk modu varsa sahiplerinin izin vermesi şartıyla bu çiftlikte göreceksiniz inşallah. Haydi bakalım. Buraya atalım abi. Taban gibi satılması lazım. Buraya da kanal ekebiliriz yani gidişata göre. Sen dolmuşsun sanırım değil mi? Hani sen dolmuşsun abi. Haydi bakalım sen dolmuşsun. Şöyle bir ilk deponu alalım seni. Bu arada gençler ne diyorsunuz? Hani uzun olsun dediniz videolar. Öncekini 27-28 dakika yaptım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Vermişsinizdir diye ne bileyim. Şimdi biz bunu ne yapsak acaba? Oraya kanal ekimine versek. Arkadaşlar üzerine şöyle yapalım. Bu arada <laughs> kusura bakmayın. Hep arkadaşlar hem gençler diyorum. Hani herkese hitap ediyorum. Çünkü siz benim yani bu YouTube'daki alemsiniz. Alemsiniz. Arkadaşlarımsınız. Gençler de diyorum. <laughs> Aranızda yaşlılarım olan var çünkü. Yani herkese hitap etmeye çalışıyorum. O yüzden diyorum. Bu arada oraya biz kanal eksek. Ben burayı oraya götürsem de biz buna kanal eksek. Buraya şey getirsek. 70-56'yı getirsek. Olur mu acaba? Aklımda bir fikir vardı. Ben bir yapayım. Eğer beğenmezseniz yazın yorumlara. Sonraki videoda değiştirelim. Şimdi ben bunu buraya bırakayım. Yok, kasalar bırakayım. Tamam, sen kal burada. Biz seninle bir güzel alalım. Arkadaki biçerde dolacak büyük ihtimalle ama neyse artık ona da bakacağız. Onunla da ilgileneceğiz. Saman da dolmak üzere. Saman kasasını şunu değiştirmek zorunda kalacağız şimdi. Şöyle gidelim. Bu traktörle de yem karacağız ha. Ama 640'ı ben bu arada satmak da istiyorum açıkçası. Yani çünkü manevrası çok iyi değil. Hani bize genelde tarla traktörü abi. Hani onu kepçe traktörü böyle dar yerlerde kullanamaz. Manevrası daha az bir traktör çünkü. Çok geniş alman gerekiyor. Bizde 480 var yani gerçekte de sonuçta hepsi aynı şey. 640 480. Bir viraj dönerken bile hele hidrolik direksiyon değilse ya bir virajı olabildiğinden daha fazla geniş almak zorunda kalabiliyoruz biz de. Öyle şeyler oluyor.
Oo, bunda bir her şey bitmiş lan. Şimdi seni kanolaya çevirelim. Kanola <laughs> bizi kurtaracaktır. Çünkü borcu ödemek istiyorum ki borcu sıfırlayayım. Yeni kredi çekelim tekrar yüksek vadeli şöyle 1 milyon falan çekelim. Size daha çok şey göstermek istiyorum. Ha bu arada şunu da söylemiş olayım. Onu unuttum. Önceki videoda söylemeyi. Kusura bakmayın. Tarlalarımız yetersiz gibi duruyor. Önümüzdeki birkaç bölüm içerisinde itibaren inşallah tarlada almaya başlayacağız. Tarla arazilerimizi daha da genişleteceğiz. Farklı mahsuller ekmek istiyorum. Mesela aynı anda bir tarafta çeltik ekili olsun. Çünkü çeltiği bir sefer ektik bitti. Olmaz ki değil mi? Çünkü çelti hala ekek diyenler var. Bir tarafta çeltik olsun. Bir tarafta yine biz patozluyla biçelim. Bir tarafta soya biçilsin. O yüzden bunlar önemli şeyler. O yine mi düşmüş bir yere? Ay ay yapmayın ne olur ya. Ben orayı boşuna mı sildim? Tamam bu. Abi bu da sorun ekiyor ya. Onarımlarını yapmam lazım bunların bir. Ondan mı kaynaklanıyor acaba? Nerede bizim reis? Reis nerede bizim reis? Reis. Onaralım şöyle. Onarımı gelmiş çünkü. Kurt mibzerlerde bir onaralım isterseniz. Onlar nerede bizim? Tamam onlar da buradaymış. İkisini onarmış olduk. Ha tekrar başlatacakmışız onardığımız için. Abi böyle ekmeyin. Çünkü böyle ektiğiniz gibi çok garip bir şey oluyor. Verim çok düşüyor çünkü. Ben yulafan maksat tarla kalmasın diye ekmiştim ama her zaman böyle olmaz. Bak şimdi düzgün eken. Aa tamam bak düzgün ekiyormuşum gördün mü? Demek ki mibzerli şeyden kaynaklanıyormuş biraz. Ama yine ekmiyor değil mi? Ezgi ekiyor. Niye böyle ekiyor acaba bu ya? Neyse bu ben bunu çiftliğe geri götüreyim. Ben bunu video dışına bir bakayım gençler. Çünkü bu böyle ekiyor. Ben bu hatayı çözmem lazım. Çünkü hep hemen böyle ala ala biçilmez ki. Ben yulafı bir defa hem patozu biçer çok istediğiniz diye biçtim de. Ama çiftliğe geri götüreyim. Şöyle ben bunu buraya bırakayım. Ben video dışında ben bu hatayı çözmeye çalışayım. Bizim buralar ne alemde? Bakalım patozluyu çok şey yapalım. Şimdi patozluya yönelebiliriz. Saman dolmak üzere. Yani bak bu biçer rengi daha güzel. Açık renk. İlla fark ediyor. Oo, bunun da şey yulafı dolmak üzere. Tamam. Şöyle ben size bir şey yapmaya yapacaktım. Bir planım vardı da neyse. Ya ben şu traktörü satmak istiyorum. İnşallah <laughs> beni taşlamazsınız. Ya isterseniz yine alırız da şu anlık bence satalım. Çünkü bizim çok da kullanım alanımıza uygun bir traktör değil. Tarla traktörü olduğu için ben 640 şöyle satmak istiyorum. Parası için değil. Gerçekten fazlalık olmasın diye çiftlikte. Bu yerine daha güzel sürpriz traktörler ama sizin çok istediğiniz traktör vardır. Şimdi tahmin de ettiniz herhalde. Onu alırız.
Bu arada yulaf doluyor. Şimdi benim şöyle bir yapmak istediğim bir hamle var. Yani buna bir talep gelmedi ama tamamen kendi şahsım için yapıyorum bunu. Hani tamamen değişiklik olsun diye. Eğer beğenmezseniz sonraki videoya değiştiririz. Saat kaç olmuş, bir saatine bakayım. Tamam. Bir saniye, bir telefona bakmam lazım. Tamamdır, devam edebiliriz. Gübremiz de birikiyor. Bu gübreyle de güzel bahçeler kuracağız. Şunu ben bir götüreyim. Şöyle bunu yerine bir bırakalım. Bunu şeyden yıkamıyorum. Buna daha sürecek tarlalarımız var da. İşte ondan şey yapmıyorum. Yani ondan yıkamıyorum bilerek. Tamam, sen şuraya. Ya ben bunu kırmızı renk, yani bir değişiklik olsun dedim. Hani hep kırmızı hep kırmızı. Ben bunun rengini değiştirmek istiyorum. Eğer hani bakalım siz ne diyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Çünkü hep aynı oluyor. Olmuyor hani hep aynı olduğunda. Hep 70-56 ilk bölümden beri. O yüzden şöyle bir renk değiştirme işlemine girelim. Ayarla direlim. Tasarımda neler değiştirebiliyormuşuz? Ha şey, ağırlık. Ağırlık şöyle olsun. Yine aynı olsun da. Tekerlek kurulumu şöyle oluyormuş. Şöyle bir değişikliğe gidebiliriz aslında, değil mi? Ya yine tent olsun da. Yok, mavi olmadı. Siyah bir garip durdu. Şunu ben şöyle değil de bir mavi yapmak istiyorum. Bilmiyorum, siyah çanta çok iyi durmadı. Evet, ben farkındayım. Ben bunu şöyle yapmak istiyorum. Yani bakalım beğenir misiniz? Beğenmezseniz de tabii ki de değiştiririz. Tamamen ben aklıma geldi şimdi video anında. Bakalım ne diyeceksiniz? Umarım beğenirsiniz. Kalsın böyle, hani bir değişiklik olsun. Şöyle bir şeye yürüyor, ayarlayalım. Tabii yıkamamız da lazım şu an. Biliyorum çok bir anlamı yok. <laughs> Yapmışız, yapmamışız. Bakalım duruma göre değiştiririz ama şimdi yıkayınca göreceksiniz. Şu an <laughs> ben de bir şey anlamadım açıkçası rengin değişmesinden ama olsun. Şöyle bunu bir ayarlayalım ya. Nerede bizim yıkama cihazımız? Güzel oldu ya. Değişik, ilginçlik. Farklı bir renk. Bildiğiniz üzere zaten New Holland'ın bu yapıda traktörleri var. Sadece jantı ortası şey oluyor. Göbeği siyah oluyor. Of of, şuna bak şimdi, değil mi? Nasıl? Şu güzelliğe bak, nasıl ortaya çıkacak. Ön lastikler falan da küçülttük. Vallahi bence iyi oldu. Tamam tamam, bu iş tamamdır ya, bu iş tamam. Evet. Uf, mis. Mis oldu mis. Güzel ya, bence sevdim ben. Böyle bir kalsın bakalım. Şimdi bizim şu doldurmuş herhalde saman kasasını diye düşünüyorum. Aa, doldurmuş evet. Hatta doldurmuş, yere bile dökmüş. 2 dakika bakmadık. Bak neler olmuş neler. Böyle sen şuraya çıkaralım kasanı.
Ama bu traktörü seviyorum. Çok kullanma fırsatım olmadı iş yoğunluğundan dolayı ama güzel bir traktör. Bu da size bağlı. Siz isterseniz çiftlikte durar, istemezseniz durmaz tabii ki de. Bakalım. Yorumları yazın bakalım. Kalsın bu traktör. Evet, şimdi sen şuraya bırakalım. İçerimize bir biçelim. Haydi bakalım. Toz toz. Şu muydu ya? Boş kasayı karıştırdım. Ha tamam. Bir an kasayı karıştırdım. Şöyle bunu da işçiye verelim. Kamyoneti kapat. Önü indir. Evet. Haydi bakalım. Evet, bu da tamamdır. Hemen bunları samanlığımıza gidelim. Ben onu sonra işçiye veririm. Sıkıntı yok. Şunu bir samanlığa götürmemiz lazım hızlıca. Tamam. Bunu bir kilitleyelim böyle. Bölüsünü. Haydi bakalım. Samanlığın orada videomuzu bitiririz. Bu videoda biraz uzun oldu ama sıkıntı değil. Önemli olan sizlerin sevmesi, izlemesi. Vallahi bu kitlemeyle de <laughs> bir yere varmayacak gibi. Savuruyor abi. Vallahi savuruyor. Kitledik. Tamam, kitledim. Yani şu an kilitlen diye gösteriyor ama niye savuruyor anlamadım. Neyse artık olabilir öyle şeyler. Çok da incelemeyelim. Allah vallahi bir yere çarpı keydireceğiz şimdi. <laughs> Olacak o. Biraz yavaşlayalım bence, çok hızlı geliyoruz. Samanımızı burada dolana kadar. Eğer artarsa da satarız samanlığa ya. Sıkıntı yok. Ben saman elimizde her zaman bulunsun. Çünkü bir sürü hayvancılık işi yapacağız. Bu boş yerlere boşuna duruyor. Gençler, dolduracağız boş yerlere hayvan ağırlarını. Evet, samanımız geldi. Bu şey yapsın. Samanı boşaltalım. Gençler, bu video bu kadardı. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like atalım. Bir de abone olursak çok sevinirim. Gerçekten yayınlarda da söylüyorum. Siz kat kat abone olun, like atın. Ben gerçekten hiç sıkılmıyorum. Ben bu işi severek yapıyorum. Zaten ben bu işe hobi olarak başladım. Tamamen FS'yi çok sevdiğim için, traktörü çocukluğumdan beri ilgim olduğu için. O yüzden işimi severek yapıyorum. Hele siz izledikçe bu sevgim kat kat artıyor. O yüzden dediğim gibi hadi bakalım, sizin desteğinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.